Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna'dan hareket eden tahıl yüklü üç gemi hakkında bilgi verdi. Akar, anlaşma çerçevesinde faaliyetlerin planlandığı şekilde ilerlediğini belirterek Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde çalışanlara teşekkür etti. Temennimiz bu sürecin aksaksız bir şekilde tamamlanmasıdır dedi.
Rusya, Ukrayna, Birleşmiş Milletler ve Türkiye olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu manada bir gemi biliyorsunuz intikalini tamamladı, Lübnan'a doğru gidiyor. Bugün de e, limanlardan üç geminin hareket ettiğini biliyoruz. Bunlardan biri İngiltere, diğeri İrlanda, diğeri de Türkiye'de kalacak şekilde nakliye ve tahliye faaliyeti başlamış bulunuyor. Daha önceden de burada burada beklemekte olan bir boş gemi vardı. Ukrayna'ya gidecekti. O da ilk oldu. İlk e, gemi de bugün sabah e, İstanbul açıklarından e, Ukrayna'ya doğru harekete geçtiler. Boş olarak gittiler. Orada yükleme yapıp tekrar dönecekler. Dolayısıyla faaliyetlerimiz e, şu ana kadar aksaksız şekilde anlaşmalarda, anlaşmada planlandığı üzere, ifade edildiği üzere çalışmaları sürdürüyoruz. Ve bu manada orada Müşterek Koordinasyon Merkezi'nde çalışan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Rus heyeti, Ukrayna heyeti, Türk heyeti ve Birleşmiş Milletler heyeti gayet uyumlu bir şekilde karşılıklı görüşme, konuşmak suretiyle, karşılıklı endişelerini gidermek suretiyle çalışmalarını sürdürüyorlar. Temennimiz, dileğimiz bu sürecin aksaksız ve eksiksiz bir şekilde tamamlanması.
En son on dokuz Temmuz'da İran'ın başkenti Tahran'da görüşen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün Rusya'nın Karadeniz kıyısındaki tatil beldesi Soçi'de bir araya gelecek. Peki iki liderin gündeminde neler var? T V yüz muhabiri Serkan Kılıç bizlerle paylaşacak. Serkan, söz sende.
Çağla, sen de hatırlattın, on yedi gün sonra iki lider tekrar bir araya geliyor. Görüşme saat on beşte başlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Atatürk Havalimanı'ndan Soçi'ye doğru İstanbul'dan hareket edecek. Gündemde elbette ki tahıl koridoru ve Suriye'nin geleceğine ilişkin konular olacak. Türkiye'nin Suriye'ye olası askeri müdahalesi konuşulacak. Zira Türkiye Ankara'dan yapılan açıklamalarda özellikle son iki aydır bölgeden teröristlerin temizlenmesi yönünde çağrılar vardı ve operasyon yapacağını da Ankara ciddi ve net bir şekilde dile getirmişti. Ve on dokuz Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Tahran'da yaptığı açıklamada da yine bunu tekrar kez tekraren ifade etti. Kesinlikle teröristlerin bölgede bulunmasına müsaade edilmeyeceğini duyurdu. Aslında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Tahran'dayken bazı gelişmeler de yaşandı. E, bu gelişmelere bakacak olursak bölgedeki teröristler Türkiye'nin hemen güneyindeki sınır, sınırlarda, sınır hatlarında Esad rejiminin bayrağını dikmişti. Ancak saldırılar elbette ki Türkiye'ye yönelik saldırılar durmamıştı ve e, askerlerimiz şehit olmuştu. yirmi yedi Temmuz tarihinde iki askerimiz şehit olmuştu.
Özellikle Türkiye'nin bölgedeki operasyonları sonrasında Amerika'dan gelen açıklamalar da vardı. CENTCOM, Türkiye'nin etkisiz hale getirdiği teröristler için taziye mesajları paylaşmıştı. Ve aynı günde Temmuz'un son günlerinde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beş Ağustos tarihinde Soçi'ye gideceğini ve orada Putin'le görüşeceğini duyurdu. Aslında Rusya ve Su- Türkiye Suriye'de ortak hareket eden iki ülke ve e, Suriye'deki bir e, paydaş e, ve Türkiye'de kararlı hazırlıklarını da tamamladı. Bölgeye operasyon düzenlemek için. Zira dediğimiz gibi bölgeden saldırılar durmuyor. Terör örgütü P K K'nın saldırıları bölgede devam ediyor. Toplantı saat on beşte başlayacak. Tabii ki pek tek gündem Suriye gündemi değil. Tahıl koridoru da e, gündemde. Rusya-Ukrayna savaşı da gündemde. İstanbul'daki Tahıl Koridoru Merkezi'nin hemen imza, imzasından, mutabakatından sonra Ukrayna'nın Odessa limanına yönelik bir saldırı gerçekleştirilmişti ve Rusya'nın bu saldırıyı her ne kadar biz yapmasak dese de inandırıcı bulunmamıştı Rusya'dan gelen açıklamalar. İşte tahıl koridorunun işlerliği ve Rusya-Ukrayna savaşının geleceğine yönelik de yine iki liderin görüşmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Atatürk Havalimanı'ndan hareket edecek ve saat on beşte iki liderin görüşmesi bekleniyor diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.